Bismillahirrahmanirrahim. Tüm Müslümanlara selamlar. Bugün yine bir başka sorumuz ile sizinle birlikteyiz inşallah. Hocam, dava insanının en önemli özelliği nedir?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Her Müslüman kendi davasının adamıdır, insanıdır. Dava adamı dediğimiz zaman, dava insanı dediğimiz zaman burada bir cinsiyet ayrımı gözetmiyoruz. Kadın ya da erkek, böyle bir ayrım yok. Her Müslüman kadını ile erkeğiyle Allah'ın izniyle davasının adamıdır, olmalıdır, olmaya çalışmalıdır. Bizler Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu kullar olaraktan ibadetlerimizi yerine getiriyoruz, kulluğumuzu yerine getiriyoruz. Bir ibadet şuurumuz var, bir kulluk şuurumuz var. Ne kadar dava şuurumuz var onu bilmiyorum. Fakat bunu da insanlarımıza vermemiz gerekiyor. Müslümanın davası vardır ve bu dava uğruna sahabenin yaptığı gibi her şeyi yapmalıdır demeliyiz. Bakıyoruz ki her bir peygamber kendi davasının adamıdır, kendi davasının insanıdır. Bu davayı öncelikle kendileri benimsemiş, davanın insanı olmuşlar. Dava için her türlü ne gerekiyorsa yapmaktan da kaçınmamışlar. Her türlü fedakarlığı göstermişler ve istikamet üzere olmuşlardır. Efendimiz Aleyhisselam'ın sahabeleri de böyledir. Kıyamete kadar Efendimiz Aleyhisselam'ın yolundan gidecek insanların özelliği de böyledir. Dava insanlarının çok özelliği var. Fakat en belirginleri fedakarlık diyebiliriz. Sahabenin hayatını işliyoruz, okuyoruz. Sahabeye yönelik olaraktan da sahabe fıkhını Allah nasip ederse anlamaya çalışıyoruz. Burada da karşımıza çıkan şey sahabe külliyen fedakar insanlar. Yani fedakarlık nedir dediğimiz zaman sahabe diyebiliriz. Sahabe de kimden öğrendi bu fedakarlığı? Efendimiz Aleyhisselam'dan öğrendi. Ondan dolayıdır ki sahabenin özelliği fedakarlıktı, Peygamberimizin özelliği fedakarlıktı. Bu zamanda sahabeleşecek olan insanların özelliği de fedakarlık olması gerekir başta. Ama sadece fedakarlık değil. Elbette Müslüman dava adamının samimi olması gerekir. Müslüman dava adamının istikamet üzere olması gerekir. Ve dahi birçok daha özellik vardır. Ama kardeşim, en başta bir insanın demesi gereken şey şudur: ben bu davanın adamıyım ve bu dava uğrunda her türlü şeyi göze almalıyım demelidir. Dava insanında en başta en bariz görebileceğimiz şey bu fedakarlıktır. Fedakarlığı yapamayan insanların belirli özellikleri olsa da davaya çok büyük katkıları olmayacaktır. Ondan dolayıdır ki her Müslüman Dava adamıdır ve her dava adamı da fedakardır, olmalıdır demeliyiz. İnşallah bu konuyla ilgili diğer sorularımız da olur. Bu konuları daha teferruatlı olaraktan görürüz, işleriz. Allah nasip ederse dava insanında neler olması gerektiği konusunu biraz daha masaya yatırırız. Ama diyelim ki ilk olaraktan olması gereken özellik kişinin fedakar olmasıdır. Bu kadar yeterli mi? Hayır değil. Dava adamının birçok özelliği var. İstikamet sahibi olması da önemli özelliklerinden bir tanesi. Ancak dediğimiz gibi en başında bir dava adamı davası için her şeyi göze alan insandır. Sahabe-i kiram bakıyoruz ki her şeyi göze almışlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettikten sonra artık onlar bu yolun yolcusu olaraktan cennette peygamberimizle kavuşuncaya kadar dünyevi her şeyden vazgeçerek kendilerini bu davaya feda etmişlerdir. Allah onlardan razı olsun. Bu zamanda da eğer ki bizler kendimizi dava insanı yapacaksak ilk vasfımız bu davaya kendimizi feda eden insan olmamız gerekiyordur. Bu yoksa kardeşim diğerleri olsa da olmaz. Ama sadece bu da yeterli midir? Hayır. Ama en başta bunu söyleyebiliriz. Allah daha iyisini bilir. Bizim gördüğümüz budur. Cenab-ı Hak bizlere de sizlere de doğruları buldursun, doğruları yaşattırsın, doğrular üzerine Rabbimize kavuşmayı her birimize nasip eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Allah razı olsun hocam. Bir başka sorumuzda karşılaşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.